Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün aldığımız SSD elimize ulaştı. High Level'ın 240 GB. Birazdan bunu bilgisayarımıza takmayı göreceğiz. Ama önce mevcut hard diski çıkartacağım. Bunun için önce kapağı çıkartıyorum. Ben vidaları sökmüştüm zaten. Kapağımızı koyalım. Hard diskimizin de vidalarını söktüm. 2 adet vidası çıktı. Şimdi mevcut hard diski çıkaracağım arkadaşlar. Bunun için hard diski geriye doğru çekiyorum. Bu şekilde. Hard diskimiz çıktı. Şimdi bunu alabiliriz. Şuradan şu şekilde. Evet, gördüğünüz eski hard disk bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yenisini takmayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik hard diskimizin kutusunu çıkarmaya. Hard diskimizin kutusunu çıkartıyorum. High level 240 GB. Evet, bunu da bu şekilde açabilirsem. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Üstünde bir koruma kılıfı var. Bunu şu şekilde çıkartıyorum. Bir tane kızak çıktı ama benim bilgisayarıma uyumlu değil. Bunu kullanmayacağım. Yine kendi kızağını kullanabilirim. Garanti kağıdı gibi bir şey çıktı. Garanti şartları yazıyor. Bunu da bıraktım. Evet arkadaşlar, bunu direkt takmak suretiyle çalıştırabiliriz. Ben kızağıma takacağım. Bakıyorum. Zaten boyutları uyuyor. Bu şekilde. Onun için vidaları sökeceğim. Ardından kızağa takacağım. Evet, hard diskimi koydum şu şekilde. Şimdi vidalarını söküyorum.
Bu da tamam arkadaşlar. Şimdi kapağını takabilirim. Ve kapağın iki adet vidası var. Onları takıp bilgisayarımızı açacağız.